Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda kuşlarımızda çok güzel haberler var. Arayı çok açmamaya çalışıyorum ama elimden gelen de ancak bu kadar arkadaşlar. Olabildiğince video çekip paylaşmaya çalışıyorum. Yani birden fazla hesaba baktığım için <laughs> bayağı zorluyor bu beni. Ama inşallah kuşlardaki haberleri bugün görünce bu açığımızı kapatmış olacağız. Şimdi sultanların ilk bölümüyle başlayıp yeni kuşlar falan da, yani kuşlar dedim kuş geldi de diğer giden kuşları göstereceğiz, anlatacağız. Muhabbetlerdeki yeni yavruları anlatacağız sizlere. Şimdi bütün detaylarıyla sizlere aktaracağım ama ilk önce şu kapı arkasından bir başlamak istiyorum. Şimdi burada bulunan toplamda 2 artı 1 takımımız vardı. Nasıl ki? Hemen anlatayım. İki takım bende, bir takım halamdaydı. 3 takım birden gitti. Hatta Hatay'a gönderdiğimiz takımda çok büyük bir problem yaşadık. Bolu'da araç arızalanmış ve eksi 15 derece soğukta kuşlar uzun bir süre kalmak durumunda kaldı. Unutmayın ki kuşlar soğukta ölmez, kuşlar rüzgarda ölür. Ki bunun en büyük örneğini de gösterdiler. Hani ben sabrı için kesinlikle Akif Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hani bayağı <laughs> bekledi kuşlar gelsin diye. Bu süreci güzel yönettiğimizi düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda zorladı bizi. Yani hiç kimse emanetine ulaşamamışken biz başka bir araca verdirip Hatay'a gönderdik. Başka bir ilden gelen araca verdik hatta. Şoförle o şekilde bir kontak kurduk. Aynı zamanda hani kimse, yani o araçta mesela güvercinler falan da varmış yanlış hatırlamıyorsam, o şekilde söylemişti şoför. Başka emanetler de var dedi. Onlarla beraber bekletiyorum şu an diye söyleyince bayağı bir problem yaşadık. Ben de hani durumu izah ettim. Farklı bir gelen araca verdirttirdik. Kimsenin emaneti gitmedi. Tek bizimkisi gitti. Hani o konuda da gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bunun haricinde kuşlarımıza gelecek olursak diğer takımımızı da Muğla Milas'a gönderdik. Hayrını görsün inşallah. Gerçekten kuşlar hani ikisi de ele alışık diyebileceğim kuşlardı. Özellikle dişisi. Hayrını görsün. Milas'taki müşterimize gitti. Şimdi buradaki takıma gelecek olursak bunların bebişi çıktı. Yavrusuna bakıyorlar. Bir tane bebeği var altında. Gelen VF. 3 tane yavrunun, yani yumurtanın içinden 2 tanesi. Biri çıktıktan sonra öldü. Biri yumurtanın içinde öldü. Bu ortanca bebek. Üçü de VF. Herhangi bir albino atma durumu olmadı ama tabii ki sonraki kuluçkalarında da bakacağız. Bende bir tane VF takım vardı. Bunlar seneler öncesi. 2019'da galiba. 2019'da da 2020 olması lazım. Takım mesela şey yapıyordu. Her kuluçkasına bir albino veya da iki albino atıyordu. Bir ara VF'den çok albino çıkmıştı ama o dönemler maalesef biz o kuşları tecrübesizliğimiz mi diyelim, ortamı beğenmedi diyelim, bir türlü takımlara baktıramadık. Yavrular, ben de şehir dışındaydım o dönemde, ölmüşlerdi. Şu an yani büyük bir heyecanla bu bebeğimi bekliyorum. Başka <laughs> beklediğim herhangi bir şey yok. Şu anda da göstereyim. İkisi beraber yavrularıyla ilgileniyorlar. Şuradan da bir gösterelim.
Gördüğünüz üzere ikisi de içeride. Buradaki takıma gelecek olursak bunlar benim arkadaki kafesimdelerdi. Ancak şöyle bir problem yaşadık. Bu kafeste daha öncesinde ben yavrularını aldım bu kafes ve yuvalıkta. Ancak diğer arkadaki kafese geçince hayvanlar ciddi anlamda yer seçiyorlar. Yani sultan papağanların genelinden bahsediyorum. Biri ikisi ya da bu takıma özel bir şey değil. Maalesef sultan papağanların geneli eş ve yer seçen kuşlar olduğu için eşini de değiştirsek, yerini de değiştirsek bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Mesela bunların ben yerini hemen değiştirdim. Burada direkt kafesin içine, yuvalığın içine girdiler. Hemen yuva kazmaya başladılar. Dedim ki yani beğendikleri yerde dursunlar. Ortama karşı inatlarını kıralım. Ondan sonra zaten diğer kafese alırım diye düşündüm. Çok da inat etmenin anlamı yok. Yeni kurduğum bir düzen. Çok üstelemek de istemiyorum açıkçası. Şimdi sultanlara bir gelmek istiyorum. Çünkü sultanlarda yeni bir kuşumuz var. İlk önce onu gösterelim. Yeni bir dişi aldık. Aslında bu erkeği, bu dişiyi ben bu erkeğime düşünmüştüm. Bu erkeğimle sıkıntı yaşadılar. Maalesef uyuşamadılar. Kavga falan ettiler. Hani onları bir arada tutmadım. Özellikle ayırayım dedim ve bu erkeğim de zaten boştaydı. Bu da cinnamon. Konuşan da bir kuş ve bu erkek bu erkekten çok daha fazla kur yapıyor ve baskınlık oluşturuyor dişiye karşı. Dişi zaten şöyle, kur yapmasına karşı bir şey demiyor ama erkek eğiliyor, kulağının dibinde bıcık bıcık ötüyor sürekli. Yani dişi de bu sefer sevmiyor bunu. Bu da Cinnamon Perfect bir dişi. Daha öncesinde yavrusu alınmış tecrübeli kuş. Çok uzaklardan getirdim vallahi, hani bayağı uzağa gittik bu kuş için ama değdi. Çünkü ben böyle bir dişi arıyordum. Şimdi bu erkeğime de şöyle bir dişi arıyorum. Hemen anlatayım size. Şimdi bak, ha, deli deli, ha, deli. Ruh hastası. Ne oldu? Ne yaptık şimdi? Yemin ediyorum deli ya. Bir tane üretimhane var. İnanılmaz derecede hepsi birden ele alışık. Yani ben bu kadar çok ele alışık kuşun bir arada yani olduğunu hiç görmemiştim üretimhanelerde. Gerçekten güzel bir üretimhaneydi. Hani biz görüntülü olarak gösterdi bize ama müthiş yani. Gerçekten hatırı sayılır bir üretimhane. Ama satış yapmıyor. Sıkıntı orada. Yani ne sayfası var ne başka bir şey. Bir tanıdık vasıtasıyla ulaştık. Ne bir ziyaret oluyor arkadaşlar ne de bir şey satış oluyor. Yani öyle hobi amaçlı üretilen bir üretimhane. Öyle de araya da söylemiş olayım onu. Yani böyle yabani kuşların olması çok normal. Hatta ele alışık olması çok çok zor diyebiliriz üretimhanelerde. Bu arada şurada bir takımım galiba çiftleşecek. Ya da çiftleştiler, tekrardan kurlaşıyorlar. Evet, ne yapalım? Buna nasıl dişi aradığımı söylüyordum size. Buradaki erkeğime biliyorsunuz albino dişi attım. Yani erkekler birebir aynı neredeyse. O yüzden buna da ben albino dişi vurmak istemiyorum. Bu nedenle eğer olursa buna Ben kendisi gibi bir dişi arıyorum. Bir tane buldum. Yani yaşı biraz var. Hani bilmiyorum, emin olamadım da. Hani çok yaşlı bir kuş da almak istemiyorum. Benim üretimhanemde şu anda genele bakıldığında kuşların taş çatlasın 1-2 yaş geçmiyor yani. Hepsi genç kuşlar. O nedenle biraz da böyle ondan yana kafamda soru işareti oldu ama bilemiyorum. Bir tane daha bulursam bir tane daha alternatif var. O da çok uzakta. Eğer o tarafa yolum düşerse onu alacağım. Varsa sizde de piyet dişi, VF piyet yalnız. Talip olabiliriz. Sıkıntı yok. Tanıdığımızdan da alırız. En azından bizim takipçimiz de olsa konuşur anlaşırız. Bu takımda çiftleşmeler devam ediyor. Devamlı ama devam ediyor. O yüzden hiç rahatsız etmiyorum. Yumurta oluşumu var. Az bir şey elime geldi. Kalsiyumlu sulara full devam. Bu takımıma gelecek olursak bu takımda Paso çiftleşiyor ve yumurtayı oluşturdu. Bugün yarın atar diye tahmin ediyorum artık. Bakalım. Sıkıntı yaşadığım takım bu. Çiftleşmelerine rağmen dişinin tüy durumu var demiştim. Şu anda o patlak verdi. Dişi biraz hani dışkısı büyümesine rağmen pasif davranıyor. Çünkü bunlar geçen aylarda korktuğunda kanadını yani kendini sağa sola vurmuşlardı. Ve o dönemde düşen bir iki parça kanadının tüyünü çıkartmaya çalışıyor şu anda ve bunu da çıkartması onu çok fazla yoruyor. Bu süreçte sürekli takviye yapıyorum ama dediğim gibi yani yuvaya adam akıllı girmiyor. Yani çiftleşse de devamı gelmiyor. Kuşlarda yani sultanlarda böyle bir durum var. Belki muhabbette erkek sürekli baskılıyor ama bunun erkeği sürekli baskılasa da öyle muhabbetteki gibi süreç işlemiyor. Daha önce de bunu belirtmiştim. Buraya geldiğimde bunlarda da bir sıkıntı oldu. Normalde benim cayır cayır çiftleşen takımlarımdan birisiydi bu arkadaştan aldığım. Ama maalesef geçenlerde fark ettim ki kavga ediyorlar. Yani maalesef sultanlarda bu durum da söz konusu. Çok sıkıntılı üretimleri. Ben de düşündüm, dedim ki yani nasıl bunu çözebilirim? Aldım dişiyi ayırdım salmaya. Salmada başka bir erkek kur yaptı. O da bu manyak tüydeki Lutino. Kur yaptı arkadaşlar. Bunu kur yaptığını oradaki erkek gördü. Dişiyi yarım saat bir saat sonra yanına attım. Hemen bıcır bıcır ötmeler, kaşımalar, dişisinin yanına gitmeler falan. Aha dedim, kör ölür badem gözlü olur. Nasıl da beğendirdim ama sana dişiyi. Bak şimdi sürekli olarak dişiyi seveceğim. İşte kaşıyacağım. Kendini bazen dişi kaşırken de müdahale edince dişi kızıyor. Bazen erkek kızıyor. Bu takımı böyle aradan çıkarttık. Buradaki takımımda da dişi net yumurtayı oluşturdu. Bu kızım ele alışık bir kuş olduğu için bunu gerçekten çok çok önemsiyorum. Benim en önemli takımlarımdan biri diyebilirim. Allah nazarlardan saklasın. Güzel de bir takım. Ev takımı. Bunun gibi yani 10 tane takımınız olsa sırtınız yere gelmez, öyle söyleyeyim. Ne onu 5 tane olsa sırtınız yere gelmez. O yüzden dediğim gibi yani bu takım benim için maddiden çok manevi değeri olan bir takım. Çünkü en azından çalışma göstergesini size sunuyor. Bu arada dişi gitmemiş yuvaya.
Bunları az önce gösterdim. Yani bunlar yumurtladı yumurtlayacak, çiftleşiyorlar zaten. Bunu dişisinden ayırdım. Bunlar sultan besleyen takım. Bakın dişisi de normalde buradaydı. Şimdi iyi izleyin. Neredesin ha? Oradaymış. Yuvaya giriyor. Manyak. Yuvada zannettim yine. Bak yuvanın haline bak. İçine etmiş dedikleri tam olarak bu. Normalde bıraksam malzemeli olsa malzemeyi komple hazırlayacak. Yumurtlamaya çalışacak. Muhtemelen de kızgınlık yumurtası atacak ama tabii ki de ona müsaade etmiyoruz. Erkeğiyle ayrı ayrı dinlendiriyorum salmaya atmamak adına. Muhabbetlerde ve sultanların genel yani bu tarafında durumlar bu şekilde. Salmaya geldiğimde ise şöyle bir durum var. Arkadaşlar şu arkadaki var ya, bizim erkek dediğimiz cinsiyeti henüz belirsiz olan. Onu takası açıyorum. Yani onda mesela takaslamak istediğiniz bir kuş vardır. O kuşu almak istiyorsunuzdur. Bana yazabilirsiniz. İstanbul içi yalnız bak. İstanbul Anadolu yakası sadece. Ya da ortak bir noktada da buluşabiliriz. Sadece o kuş. Takası açık. Diğerlerinde ise şöyle bir durum var. Şunu kafesiyle beraber vereceğim. Yani bunu daha dün akşam koydum buraya. Adapte olmaya çalışıyor. Buradaki Lutino da tüyde şu anda. İkinci tüyünde ve inanılmaz bir kuru ötüşü var. Yani bahsettiğim bu Lutino ve Grey öyle bir damızlık ki, evet bunlar da çiftleşmeye başladılar. Yani onlar gerçekten güzel damızlıklar, öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Bunların yani ya dişi alacağım ya da satacağım direkt, bilmiyorum. Yani takası da açık ya, hani şu erkek değil de. Çünkü bu benim değil, halamın. Diğer geri kalan takası açık, onda sıkıntı yok. Buraya bir gelelim. Şimdi ben bir taburemi alayım. Hatta şuradan başlayayım ya. Sondan başlayalım. Şimdi bu takım yumurtalara yatıyor. Hoppala. Hızlıca göstereceğim. Yumurtalara yatıyor. Gayet iyi durumları. Bir sıkıntı yok. Kuluçkası bitti. Yavrularını beklemekte. Buraya geldiğimde ise burada bir takımım var ama bakayım yavruları ne durumda. Yavruları da burada. Bebişler büyüyorlar. Gayet iyiler çok şükür. Sıkıntı yok. Şimdi benden yavru isteyenler için bakın bende sadece rainbow yavru var. Arada çıkarsa bir iki tane çek. O yüzden o çeklerin sözünü vermiyorum. Çekleri öylesine aralarına serpiştiriyorum yani yumurtaları. Çekleri de bakıcılık yaptırdım bu kuluçkada. Zaten çek yumurtası belli ediyor yani çıkan yavru rainbow olacak hali yok beyazlardan. Şimdi benden rainbow yavru isteyenler, yavrudan çift isteyenler, tekleme dişi erkek isteyenler için söylüyorum bakın. Sadece yavrular için. Bu bölümü çok iyi izleyin çünkü bu yuvalıklardaki yavruların günlerini, ne kadar günü kaldığını hepsini sizlere söyleyeceğim. Buranın yani ilk yavrusunun yeme düşmeye rahat bir 2-2,5 haftası var. Yani bu yuvalıktan almak isterseniz rahat 2-2,5 hafta. Bu yuvalığa geldiğimde ise bakın bu yavruların da ortalama 2-2,5 hafta bunların da var. Çünkü hemen hemen günleri aynı. Buradan bebek almak isteyenlere de yine 2-2,5 hafta gün sayabiliriz. Burada yavru yok. Burada var.
Bakın henüz çok ufaklar. Bunlara da 3 hafta sayabiliriz. Çünkü çok ufaklar var. Yani hatta 2,5 hafta ile 4 hafta arasında bunlara sayabiliriz. Çünkü daha yeni çıkan bebekler var burada. Göstereyim hatta. Dur bebeğim. Dur aşkım dur. Bakın gördünüz mü? Çok ufaklar var yani. Onlar daha yeni çıktı. Bir ay sayın yani siz bunlara. Benimle iletişime ne zaman geçeceksiniz onu da söyleyeyim. Yani burası için 1-1,5 hafta iletişime geçebilirsiniz bu iki yuvalık için. Bunun için de 2 haftaya, 2,5 haftaya kadar benimle iletişime geçebilirsiniz. Cinsiyetleri ve renkleri belli olsun diye söylüyorum. Bu arada suluklar, yemler bitik. İçinde ilaçlar vardı. Kalsiyumlar falan vardı yavrular için. Bugün şimdi videodan sonra onları da temizleyeceğim. Bunların şu anda kuluçkası yok, boş altları. Bunun yavrularını dağıttık arkadaşlar. 3 tanecik yumurtası kaldı. Daha fazla vardı hatırlarsanız. Çıkan yavruyu dağıttım, serpiştirdim. Takım azaltıyorum. Dinlendirmeye çekeceğim çünkü. Evet, buradan bebek bekleyenler için. Şöyle bir göstereyim. Tamam, burası önemli. Bak burayı iyi izleyin. Şimdi bunların muhtemelen, şimdi ben size göstereceğim. Bak ceresi pembe. Muhtemelen bunların çoğu erkek. Bak ceresi pembe. Şu an ışıkta ne kadar belli bilmiyorum ama şu mesela. Dur. Bak, ceresi full pembe görüyor musunuz? Yani bu erkek. Hadi şu biraz daha dişiye dönük olabilir. Şu mesela dişi. Şu erkek. O ilk gösterdiğim şu erkek. Yani şu an yüksek ihtimalleri söylüyorum size. Yüksek ihtimalle erkek, yüksek ihtimalle dişi olarak. Şimdi burada ortalama 7 yavru var. Bunlara bana yani 10 gün içerisinde ulaşabilirseniz eğer WhatsApp üzerinden 551 083 41 50 numarasından WhatsApp'tan Rainbow bebekler için ulaşıyorum derseniz 10 gün içerisinde, ben şu anda kimseye rezerve etmiyorum bu arada. İsteyenler vardı önceden. Onlara sadece haber vereceğim alıp almayacakları durum için. Bana ulaşırsanız ben size şunu söyleyebilirim. İşte ben şu yavruları size atarım. Derim ki şunlar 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 kaldı ama önceliğim tabii ki de isteyenler olacaktır. Şunlar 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 kaldı diyeceğim. O kişilere ulaşım sağladıktan sonra size de yavruları atacağım. Tabii ki 10 gün içerisinde ulaşırsanız. Ha, öncesinde ulaşıp ben şu renk bir yavru istiyorum, şu tarz bir yavru istiyorum diyenler için ben dönmeyi unutuyorum. Size yazıyorum, diyorum ki bana şu kadar süre içerisinde dönün. Benden daha öncesinde yavru almış, bende kayıtlı olan kişiler var. Hatta aylardır bekleyenler var. Onlar sadece dediğim gibi bir iki kişi böyle bekleyen, onlara ayrıyeten vereceğiz. Onlar ayrı.
Şimdi burası biraz minikler ordusu. Buranın 1-1,5 ayı var diyebilirim. Yumurtalar da var çünkü. Burada bir mucize bebeğimiz vardı. O neredeymiş? Aha da buradaymış. Dur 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 dur. Durun lan. Ben alamadım alamadım. Dur. Şimdi bu bebek hala anne beslememiş. Dün gece dondu arkadaşlar. Bildiğiniz dondu. Yuvanın içinde. Ölüyordu bu hayvan. Son dakika fark ettim. Anne bunu itmiş. Bu anne değil, başka anne. Sonrasında ben bunu buldum. Hemen başka annenin altına attım ve yavrumuz çok şükür en azından yaşıyor. Bir de toparlarsa çok iyi olacak. Bu da çatlatmış galiba bu. Çıktı çıkacak, bak şurası çatlatmış. Şu kısımdan çatlamış. Ya çıksın artık yumurtalar. Valla yumurta beklemek istemiyorum. Yavruları kaydetmekten iflahım kesildi ya. Sürekli yavruları aa o mu çıktı, aa bu mu çıktı, hangisinin de şunu kaydırayım, bunu yapayım falan derken vallahi yoruldum. Burada da bir tane bebişimiz çıktı. Annemiz besliyor çok şükür. O bebeği belki anneyi yormamak adına buraya da alabilirim. Çünkü altta kalıyor biraz. Yine burada da hoppala açalım bakalım. Şimdi bir tane yumurtlamış ama bu kızıma bu yumurtaları dizdikten sonra ayıracağım, hiç kusura bakmasın, çok yordu kendini. Sürekli yumurtluyor. Yani sürekli. Öyle böyle değil. Devamlı bir yumurta atma durumu var bunun. Onu bir şekilde kesmem lazım, engellemem lazım. Biraz kızışmasını bekleyeceğiz. Ayırdıktan sonra iyice kızışacak. Ondan sonra tekrar eşe atacağız. Bakın bu takımda da dişi tekrar yuvaya gitmiş. Bakın işte bahsettiğim konu buydu. Heh. Diğer kafeste hiçbir şekilde yuvaya girme durumu yoktu bunun. Şimdileri ufak ufak giriyor ve bu bizim için çok güzel bir şey. Tam da beklediğim olay. Burada girsin yumurtlasın önemi yok ya, yeter ki bu üretimhane adına şunun inadını bir kırayım. Çünkü çok mükemmel bir takım. Yani bakıcılığı olsun, alttan gelen kırmızı göz yavruları olsun hiç sekmez. Bir de buraya gelelim. Son olarak bir göstereyim. Bakın dişi yuvaya gidiyor. Bu takımda dişi de bilmiyorum yakalayabildim mi o kısmı. Yuvaya böyle kafasını sokuyor, içine inceliyor. Biraz zaman alacak gibi. Ay pardon, kaydırdım biraz. Biraz zaman alacak gibi bunlar. Ama güvenecek. Yani bunlar bence oldu. Eş olarak bu takım oldu diye düşünüyorum. Mama yemeleri olsun, yuvaya ilgileri olsun, erkeğin dişiye karşı ilgisi olsun. 10 numara 5 yıldız. Allah nazarlardan saklasın ama bu erkek için, bu çingenemiz için bir tane dişi arkadaşlar hiç asla yani hani bu dişisini gönderdim, çiftleşti dişisini, ondan başka dişi gözü görmüyor. Bana da böyle bir şey lazım. Yani gerçekten bunun gözünü görebileceği bir dişi lazım. Hani bekliyorum ki bunun aynısı olsun. Çünkü istediğim düzeni oturtturamadıktan sonra hiçbir mantığı yok.
Yani bir üretim yapmak var. Evet, dişi girdi çıktı bu arada. Bir üretim yapmak var. Bir de arkadaşlar mutasyon bilerek üretmek var. Yani benim amacım aslına bakarsanız her mutasyondan, her bir eşlemeden bir tane olsun. Lutinoları, albinoları saymıyorum. Onlar farklı. Onların durumu farklı. Ama mesela VF'lerden üreteceksem ki bazıları sadece albino lutino üretim yapıyor. Ki ben sadece VF'leri üreteceksem şöyle bir durum olmalı. Yani VF Piet de olmalı, VF Piet albino da olmalı, VF Piet Piet de olmalı, Pearl Piet de olmalı, yani Cinnamon da olmalı, olmalı da olmalı. Benim istediğim o. Yani eğer arttıracaksam da bu düzlemde arttıracağım sayılarını. Yine aynı şekilde sultanlarımda da albinolarda şimdi bir takımın bana verebileceği albino sayısıyla 3 takımın verebileceği albino sayısı haliyle aynı olmuyor. Sabretmezsem güzel sonuçlar elde edemem. O yüzden sabrediyorum ki şu anda doğrudan takımları hop toplayıp getirmiyorum. Biraz sabır. Elimde yer açacağım. Ya bakarsınız gerçekten sultanda çok fazla ilerleriz. O zaman bu arka tarafı tekrar aktif ederim. Ama önceliğim tabii ki de ilerlemek. Yine aynı şekilde bakarsınız iki tane salmam boş buralarda. Bu iki tane salmamı aktif ederim. Bana hiç belli olmaz. Buralara ikisinin arasını bölerim. Sultan üretim yaparım mesela onları da. Ya da yavruları toparlarım. Ya da muhabbetleri ayarlarım oraya. Yani üretim aslında çok yönlüdür. Yani biraz da onu bilmek lazım. Bunu kabul etmek lazım. Şimdi bu RS'leri, CF'leri, PF'leri çok kişi üretiyor. Ama gerçekten hakkıyla üretebilmek önemli. Mutasyonu elinize aldığınızda yani saçma sapan şekilde eşlemek çok doğru olmaz. Hani benim sultanda mutasyon bilgim neredeyse yok denilebilecek kadar az. Yani VF'leri işte genel standart mutasyonlar dışında o CF'leri falan biliyorum ama hangisiyle hangisini eşlersek kaliteli bir soy üretebileceğimiz hakkında detaylı bir araştırma yapmadım. Bu nedenle hani bunun üzerine ben farkındaysanız kuş getirmiyorum. Getirebilirim ama getirmiyorum. Getirmeme sebebim de dediğim gibi bu kuşları elimde ziyan etmemek. Önemli olan da bence bu zaten. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah ilerleyen günlerde yavrularımızı yuvalardan topladığım anları da göreceksiniz. Bu arada çok ufak bir not daha söyleyip videomu hemen kapatacağım. Arkadaşlar ben önceki videolarımda yavruları yuvalıktan toplayıp sizlere gösteriyordum. Ama sonrasında şu tepkileri aldım. Bu yavruları neden anne babadan ayırıyorsun? Yavruların günahına giriyorsun gibisinden. Ya ben o yavruları tekrar geri koyuyorum. Ya siz zannediyor musunuz ki ben onları alıyorum ortalık yerde bekletiyorum? Yani lütfen bu tarz şeyler yazmayın. Yani İnsanlar bunları yazdıkça kendilerini küçük düşürüyorlar. Sanki ben bu yavruları ayrı tutuyormuşumcasına. Hiç gerek yok böyle şeylere. Yani ben neyi nasıl yaptığımı emin olun biliyorum. İnşallah ilerleyen günlerde bunları da sizlere göstereceğiz. Yavruları yuvalıklardan toplarken. Bugünlük bizden bu kadar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.